Herkese Mutlu Maske'den merhabalar. Bugün sizlere Kalista ile kolay kite yapımını göstereceğim. Şu itemden bir tane daha alayım. Şimdi öncelikle şöyle mid'e doğru gidelim. Öncelikle bir Hero'da, sonra da Ejder'de göstereceğim iki farklı kite yöntemini. Ayarları hemen göstereyim. Kısa yol tuşlarından oyuncu hareketine geliyorsunuz. Burada Shift Mouse buton iki ile yapılan hareketin ikincisine ben A koydum. Normalde A böyle çember açar. X ile aynı görevdedir. X normal duruyor. X ile kite yapacağım. A ile de tek hedef varsa ona göre kite yapacağım. Şimdi hemen göstereyim. Öncelikle A ile mesela şu minyonu alalım. Mesela şimdi bu üstümüze atladı. Şöyle kitelayalım. Gördüğünüz gibi yaklaşamadı bile. Kovalıyor. Şöyle kesebilirsiniz. Gayet kolay. Bu X kite'la. X'te çemberi açıyorsunuz. Minyona doğru, şu an otomatik saldırı yapıyor. Minyona doğru basıyorsunuz. Bak kırmızı oluyor. En yakın hedefe vuruyor. Yani çembere. Şu imlece daha doğrusu. Ona bir tık yapıyorsunuz ve arkasına sağ tık yapıyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Mesela bununla arkadaki minyona da vurabilirsiniz. Mesela şu an bu daha arkada. Mesela en arkadakine vuralım. Böyle sürekli zıplayabilirsiniz. Kalista'nın en güzel özelliği. Mesela şöyle çemberle. Şu kuleyi alalım. X ile kite'lıyorum şu anda. Gayet basittir. Biraz pratik istiyor. Başta biraz failleyebiliyorsunuz. Bir de A kite var. A kite'da Shift mouse butonu yaptığı direkt A'ya atıyorsunuz. Bu tek hedef varsa daha kolay. Sadece A'ya basıyorsunuz. Ve mouse'la uğraşmıyorsunuz. Mouse'u götürüyorsunuz sadece zıplayacağınız tarafa doğru. Ve A'ya basıyorsunuz. Bu kadar basit bu. Mesela ejderi keserken daha iyi zıplamak için, skill'leri dodge'lamak için daha kolay. Şu an ben öleceğim galiba. Evet. Ejderi kestik. Bu şekilde A ile kite'layabiliyorsunuz. X'i tekrar söyleyeyim. X'i çember açıyorsunuz. X'e basıp bir defa sol tıkla buna basıyorsunuz ve sağ tıkla zıplayacağınız yöne basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kite'lıyorsunuz. Hemen base'e dönüp can doldurup yukarı gidebilirim. Yukarıda kite'layabilirim. Şu itemden bir tane daha alayım. Saldırı hızım yükselsin. Hop, iptal. Şunu alalım.
Tamam, bu saldırı hızı yeter bize kite için. Mesela yukarıda kule falan almışlar. Şöyle ben yanlarına gideyim. Şimdi X ile kite'layacağım. Hero'ları X ile kite'lamanız her zaman daha iyi. Mesela şimdi arkadakine vuruyorum. X ile gayet kolay seçebiliyorum. Bu adam kaçıyor. Mesela bana damage atmasını istiyorum. Zıplarken onu da aradan çıkartıyorum. Şöyle arkadaki minyonları almak için X ile. Mesela burada minyonları A ile kite'larsam en yakın minyona vurur. Gördüğünüz gibi bu da gayet basit bir kite yöntemi. Mesela tekrar A ile kite'layayım. En yakındaki minyona vuruyor gördüğünüz gibi. Şöyle bu tarafa geçtikçe en yakın hangisi sona vuruyor. X ile siz istediğiniz minyona vurabiliyorsunuz. Çemberin içinden imleçle sol tık yapıp seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı oluyor orası. Kite bu şekilde arkadaşlar. Bir daha şöyle ayarları göstereyim. Daha söyleyecek bir şey yok. A ile tek hedeflerde daha kolay bence. A atıyorum. Böyle sadece A'ya basarak kite'layabiliyorum. Bir daha şunun üzerine göstereyim. Sadece A'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi bunu bir şampiyon gibi düşünün. Yakın dövüş şampiyonu gibi düşünün. Mesela şu an bana vurması çok zor. Bu gördüğünüz gibi bu da vuramıyor. Ama bunun menzili biraz tabii geniş hero'larda. Ama bir fight arasındaysanız kesinlikle X ile kite'lamalısınız. Ya da A ile, sizde artık ne atalıysa. Ben de A sadece bunda işe yarıyor. Bakayım kaç vuracak. Evet, kesemedik. Hop, flash. yirmi canla kaçtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit bir kite yöntemi. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.